Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki son burcun ev sahipliği yapmış olduğu bir yeni ay gerçekleşiyor Balık burcunda. Bu yeni ayın etkileri sizin üzerinizde ne olacak? Şimdi buna bakıyoruz. Hangi konulara dikkat etmemiz gerekiyor ki birçok konuyu ciddiye almadan hareket etmemiz gerekmiş olduğunu gösteriyor burada çektiğim kağıtlardan dolayı. Şimdi öncelikle sinirinizi ve canınızı sıkmış olan insanlar var. Bu insanlardan kaynaklı olarak iş veya kendi hayatınızda dönüşümler yaşayacaksınız. Öncelikle kendinize değer verme potansiyelinizi daha yukarıya çekeceksiniz. Bana bu insan nasıl davranır? Kendinin yerine de başka insanlara çok fazlasıyla değer vermiş olduğun için ihmal edilmiş olduğunu görüyorsun. Ciddiye alınmamış olduğunu görüyorsun. Bu insanlar benim arkamdan nasıl bunları yaptı? Gümbür gümbür yapmış olduğun iyiliklerin ve fedakarlıkların karşılığını sorun olarak alacaksın ki bunlar sana doğru hızlı bir şekilde geliyor sevgili Başak. Kendine dön. Sana değer veren, emek veren insanları hayatına dahil etmelisin. Bunu yaptığında hayatındaki birçok blokaj da kalkacak. Aşk yönünden zaten sanki ciddiye de alınmamışsın. Senin sinirlerini ve canını sıkan insanlar yüzünden de kendini yalnız hissediyorsun. Ben derdimi kime anlatayım? Ben sorunumu kime anlatayım derken insanların senin başına açmış olduğu sorunlarla uğraşacaksın. Evdekilerin, dışarıdaki arkadaşlarının, iş arkadaşlarının ki birçok şeyi espriye alıp ilerlediğin andan itibaren işini kaybetmeyeceksin. Ama ciddiye alıp sıkıntı ve sorun yaşayanlar, sinirsel olarak hareket eden başakların çoğu iş değiştirme döngüsü içerisine giriyorlar. Yani bakın şimdi hangi konuda, aşk konusunda mı, iş konusunda mı, hangi konuda sorunlar gümbür gümbür size geliyor? Bunu kestirip atmanız gerekiyor. Kanayan yara pansuman olmayacak. Çünkü sürekli içinizde zaten bir soru işareti, huzursuzluklar vardı. Bu kardeş olsun, arkadaş olsun, aşk olsun, para olsun. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekmiş olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Yani burada bitiş ve başlangıçlar, düzenlemeler Yeni ay bunu getirecek sana sevgili Başak. Zaten çok titizsin. Evde bir takım eşyaları da değiştireceksin. Burada da değişim ve dönüşüme giriyorsun ya da kendine yeni bir telefon da alabilirsin. Çünkü ufak dahi olsa bir takım değişimler gözüküyor senin üzerinde ve şimdi bak buradaki olaylar sana şunu gösteriyor. Ben neyi öğrendim, neyi öğrenmedim, neden yanlış öğrenmişim, benim yapmış olduğum yanlışlar nelerdi? Bu yeni ay sana çok farklı şeyleri öğretiyor, çok farklı olayları gösteriyor ki en büyük durumda diyor ki kendine değer verip insanların yapmış olduğu birçok şeyi tiye alarak başarılı olduğun müddetçe evet düşmanların çok fazlasıyla artacak ama sen onlardan sıyrılıp yukarıya çıkacaksın. Çünkü birçok kişiyle bağını kopartman gerekecek sevgili Başak. Kendine değer vermeye başlayacaksın ya. Sana değer verenlerle bir arada olmaya başlayacaksın. Yani bunlar kimlerdi? Arkadaşların da arkadaşlarını bırakıp ailenin ne kadar değerli olmuş olduğunu göreceksin. Bunlar çok önemli. Gezmekten çok işin veya eğitimin daha önemli olmuş olduğunu göreceksin. Eğer evde oturan bir Başak isen de evinin ne kadar değerli olmuş olduğunu görecek. Başka yerlerle karşılaştırmayacak. Sakın ha bu tarz olaylara girmeni istemiyorum. Burada zaten ne yapıyorsan yap. İster evde otur, ister çalış, ister çalışma, ister köyde ol, ister şehirde ol. Kişilerin nasıl düşündüğüne şahit olacaksın. Bunları daha iyi anlayacaksın. Ben çok yanlış yapmışım diyeceksin insanlara güvenmekte. Nelerin eksik olduğunu göreceksin ve bunları tamamlayacaksın. Şimdi kişilerin sana karşı zaten iç yüzünü gösterecekler ama altıncı hissiyatın artmış olduğu için daha yukarı çıkacaksın bu konuyla ilgili. Aşırı harcamalardan uzak durman gerekiyor. Biliyorsun ki balık suyu temsil ediyor sevgili Başak ve sende de çok fazlasıyla hassaslaşma var. Duygusal yönden fırtınalar kopacak içinde. Lütfen önemsemeden hareket edelim. Hemen aşk durumuna geçiyorum. Yediğine içtiğine dikkat ediyorsun. Çünkü su zehirler, su zarar verebilir. Özellikle ekinleri, ürünleri olan insanların, sevgili Başakların özellikle ürünleri zarar görecek. Buna da dikkati çekiyorum. Aşk olayına geldiğimiz zaman evli olanlar için bakıyorum aynı sistemde koruma ve başarıya doğru ilerleme gözüküyor partnerinde.
Eşinin istediği bir işin gerçekleşmesi için iki vakitli bir zaman vermiş. Beklediğiniz haber olumlu bir şekilde gerçekleşecek. Bu da şunu göstermektedir ki maddi yönden kendini sağlama alarak ilerleme, aileyi sağlama alarak ilerleme ya da ailenin istediği bir olayın iş, ev, her ne ise parayı sizin için ne temsil ediyorsa bu gerçekleşecek sevgili Başaklar. Bekar olan Başaklara bakıyorum. Daha öncesinde Başaklar beraber oldukları bir kişiyle kavga edip tartıştıkları için şu an depresyonda ve kararsızlar. Tekrardan geri dönüş durumları söz konusu. Sevgili bekar Başaklar, geçmiş sana doğru hızlı bir şekilde geliyor. Önemli olan sen istiyor musun? Çünkü seni çok fazlasıyla kararsız bırakacak. Seni depresyona sokmuş. Depresyondan tam çıkacağın esnada da tekrardan senin hayatına girmek isteyeceğinden dolayı sen kararsız kalacaksın. Buradaki kararı sana bırakıyorum ama okunmuş olan kitap bence okunmasın. Çünkü aynı sorunlar tekrardan yaşanacak. Yeni bir aşk konusu da senin için gündeme gelecek belirli bir dönem sonra. Yani tekrardan bir ayrılığın söz konusu olacak. Çünkü yeni kişi senin hayatına girmesi gerekiyor sevgili Başak. Çalışan Başaklar ne alemdeler? Çalışan Başaklar, abi de konuşabilsem kağıtları çekerken kafam karıştı. Evet, çalışan Başaklar iş yerinde yapılmış olan dolandırılma, yalancılık gibi bir takım durumlarla yüzleşmek zorunda kalacaklar. Üstlerine suç, iftira tarzında bir takım durumlar atılacağı için kavgaya çok fazlasıyla açık olacaksınız. Çünkü artık yeter, ben kendimi savunuyorum tarzında hareket edeceksiniz. Çalışanlar mücadele edecekler ve iş yerlerinden herhangi bir ayrılma durumu söz konusu değil. İşle alakalı aksine gelişme var. Evet, çalışmayanlar için de bir süre daha aynı sistemde. Çalışmayanlar bekledikleri haberleri alacaklar ama bunun için birazcık zamana ihtiyaç var ve artık mücadele etmekten çok yorulmuşsunuz ki Başak. Yani kendini ifade etmeye çalışmak, anlatmak, çalışmak. Bakıyorsun diyorsun ki bunların ben hepsini ne için, kim için yapıyorum ya? Derin bir boşluk söz konusu olarak gösteriyor ama yeni ayla beraber biraz depresif olacaksın. Daha sonrasında yeni kararlarla ayağa tekrardan bir kalkacaksın. Değişen duygu ve düşüncelerine göre hareket edeceksin. Onun için ben senin doğru karar alacak olduğunu, doğru yönde ilerleyecek olduğunu ve kendine en başta da söylediğim gibi değer vererek hareket ettiğin zaman seni hiç kimse hiçbir şekilde yıkamaz. Her zaman tedbirlisindir ve şanslısın aslında Başak. Çünkü yalnız değilsin. Seni anlayan çevrende bir takım insanlar da var.